Değerli basın mensupları, geçen hafta yaşanan siyasi kriz, siyasetin umulmadık olaylarla dolu olduğunu, engebeli bir yokuş olduğunu bir kez daha gösterdi. Siyasetçiler her şey bitti dediği anda çözüm bulmak zorundadır. Siyaset, unutmayın, bir uzlaşma sanatıdır. Siyasi hayatta her an zorluklar ve fırsatlar çıkar. Önemli olan bu fırsatları kullanarak, bu fırsatları kullanarak zorlukları aşanlar başarılı olur. Son yaşananların altılı masaya umut bağlayanlarda endişe yarattığı bir gerçektir. Bu havayı dağıtmak lazım. Bu masaya yeni bir heyecan, yeni bir umut, yeni bir enerji lazım. Bu masaya milletimiz yeni bir umut, yeni bir enerji, yeni bir heyecan beklemektedir. Türkiye Değişim Partisi olarak şunu söylüyoruz. Yıkmak kolay, yapmak zordur. Dağıtmak kolay, toplamak zordur. Ama doğru olan yapıcı olmaktır, doğru olan toplayıcı olmaktır. Türkiye Değişim Partisi kurulduğu günden bu yana toparlayıcı olan bir partidir. Türkiye Değişim Partisi kurulduğu günden bu yana kırmak için, dökmek için değil, toparlamak için kurulan bir partidir. Türkiye Değişim Partisi, Türkiye Değişim Partisi eleştirilerine, eleştirilerine çözümler bulan bir siyasi partidir. Türkiye Değişim Partisi, Türkiye'mizin bölünmez bütünlüğünü, Türkiye'mizdeki inançlara saygılı laikliği ve ulusal birlik anlayışından taviz vermeyen bir siyasi partidir. Türkiye Değişim Partisi din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmeyen bir siyasi partidir. Türkiye Değişim Partisi spora siyasetin karışmasını arzu etmeyen bir siyasi partidir. Gençler heyecanlarını, görüşlerini, düşüncelerini söylemeli ama haklı olduğu yerde haksız duruma da düşmemeli. Gençler, gözlerinizden öpüyorum. Maçlara gittiğiniz zaman o maçlarda her siyasi partiye mensup, her düşünceye mensup, her renge mensup arkadaşlarınız var. Onlara sarılın, onlarla kucaklaşın, takımın coşkusunu yaşayın ama siyaseti statlarda, camilerimizde, okullarımızda, kışlalarımızda değil, siyaseti sandıkta yapın. Sandık önünüze geliyor. Sandıkta demokratik hakkınızı en iyi şekilde kullanın. Sevgili gençler, Bursaspor Diyarbakır maçında Diyarbakır'da yaşanan olaylar bizi üzmüştü. Ama aynı şekilde dün Bursa'da bir kısım taraftarın yaptığı hareketi Bursa şehrine kesinlikle mal etmemek lazım. Şunu unutmamak lazım ki Diyarbakır'da bizim, Bursa'da bizim, bütün renkler bizim, bütün renklerin kardeşliği bizim için son derece değerli ve önemlidir. O nedenle arzu ettiğim olay şudur. Hemen Amedspor'un başkanı bugün Bursaspor Başkanlığı, Bursaspor Başkanı da Amedspor Başkanlığı ziyaret etmeli ve renklerin kardeşliği her zaman bir arada olmalı. Türkiye Değişim Partisi olarak diyoruz ki bu mübarek günde, bu Berat Kandili gününde aynen şunu söylüyoruz. Nerede doğacağımızı, nasıl doğacağımızı, hangi ırktan, hangi kültürden, hangi mezhepten olacağımızı biz bilemeyiz. O Rabbimizin bize vermiş olduğu görevdir. O nedenle Kürt kardeşlerim de bizim, Türk kardeşlerim de bizim, Laz kardeşlerim de bizim, Çerkez kardeşlerim de bizim, Abaza kardeşlerimiz de bizim, Mohti kardeşlerimiz de bizim, Pomak kardeşlerimiz de bizim, Yörük kardeşlerimiz de bizim. O nedenle biz bu renklerin kardeşliği içerisinde el ele, kol kola ve omuz omuza olmakla mükellefiz. Değerli arkadaşlarım, bütün bunlarla birlikte siyasetçilere düşen görev halkın önüne seçenek koymaktır, halkın önüne çare koymaktır, çare göstermektir. Çarenin ne olduğunu Türkiye Değişim Partisi olarak biliyoruz. Çare değişim, çare gelişim, çare, çare dipten gelen bir dalga, gökyüzünde parlayan bir yıldız ve çare inşallah milletimizin ortak noktası olacak. Değerli arkadaşlarım, yaşadığımız bu deprem bize gösterdi ki, bu deprem bize gösterdi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürümüyor. Depremde ulaşım, iletişim kesilmiş, enkaz altında can pazarı sürerken halkımızın önüne iki, iki gün boyunca sadece ve sadece afetten bir yetkili çıktı. Demokratik ülkede böyle bir şey olmaz. Yunanistan'a bakalım, bir tren kazasıyla birlikte inşallah keşke olmasaydı. Yunanistan'da tren kazasında kaybettiğimiz Yunanlı e, vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama demokrasinin gereği Yunanistan'da aynı anda, aynı dakikada yapıldı. Değerli arkadaşlarım, enkaz altında Türkiye Cumhuriyeti Devleti kalmamıştır. Bizim devletimiz büyük devlettir, onurlu devlettir. Bizim devletimiz şerefli devlettir. Bizim devletimiz atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı onurla ve gururla ilelebet taşıyacağımız devlettir. Enkaz altında bir kez daha söylüyorum, kalan devletimiz değil, bu sistemdir. Bu sistem gerçekten enkaz altında kalmıştır.
Bütün, bütün gücün bir kişide toplanması hem devletin işleyişini hem de siyasete hem de demokrasiye inanın ki zarar vermiştir. Türkiye bir an önce bu sistemden dönmeli ve normalleşmelidir. Değerli arkadaşlarım, mesele parti meselesi değil, mesele sembel meselesi değil, mesele demokrasi meselesi, mesele ülkemizin iyi yönetilmesi meselesidir. Milletin derdine derman olma meselesidir. Farklılıklarımızı, ayrılıklarımızı bir kenara bırakarak demokrasi için bir araya gelmeliyiz. Türkiye bir sonraki seçimlere demokratik parlamenter sistem içinde yapmalı ve siyaseti elli artı bir kıskacından mutlaka kurtarmalıyız. Partiler projeleri, söylemleri ve kadrolarıyla seçmenlerin önüne çıkmalı. Seçmen istemediğine değil, istediğine oy verme hakkına kavuşmalıdır. Bu seçimde projeler konuşulmalı. Bu seçimde ülkenin geleceği konuşulmalı. Bu seçimde sağlıkta, eğitimde, sanatta, kültürde, tarımda, hayvancılıkta, teknolojide, bilgide, eğitimde, inançlarımızda, iç politikada, dış politikada neler yapacağımızı vatandaşımız detaylı bir şekilde dinlemeli ve kanaatlarını o yönde vermelidir. Türkiye için inanın ki doğru olan budur. AK Parti de dahil olmak üzere tüm partiler için doğru olan demokratik parlamenter sisteme bu seçimden sonra geçmektir. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Değişim Partisi olarak kurulduğumuz günden bu yana Edirne'den Kars'a kadar bir demokrasi sofrası, zengin ve bereketli bir vatan sofrası kuracağız diyen partiyiz. Tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis, bağımsız yargıdan yanayız. Bu amaçla çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, bir yandan deprem yaralarımızı sarmaya çalışırken bir yandan da demokrasi içerisinde sistemi değiştireceğiz. Türkiye Değişim Partisi olarak kadrolarımız bunları yapacak güce ve deneyime sahiptir. Türkiye Değişim Partisi'nin demokrasi deneyimi son derece fazladır. Çünkü Türkiye Değişim Partimize özel sektörden gelen, kamudan gelen, bürokrasiden gelen, siyasetin içerisinden gelen bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle cennet vatanımıza hizmet edecek olan deneyimli kadrolar mevcuttur. Değerli arkadaşlarım, Biz bize yeteriz. Bu ülke bize yeter. Yeter ki kendimize güvenelim. Amerika'dan, İngiltere'den beklemeyelim. Avrupa Birliği'nden beklemeyelim. Kendi kendimize biz yeteriz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Değişim Partisi olarak Türkiye'yi barışa barışa büyüteceğiz. Türkiye'yi barışa barışa değiştireceğiz. Ülkemizde hepimiz aynı sofraya oturacağız, aynı ekmeği bölüşeceğiz. Kardeşçe, hakça, adilce hep beraber barış içerisinde yaşayacağız. Türkiye Değişim Partisi olarak hep birlikte parti farkı gözetmeden o tarihi biz yazacağız. Unutmayın, Türkiye Değişim Partisi tarihi yazacak olan partidir. Çünkü Türkiye Değişim Partisi kökü son derece derinlerdedir. Anısı olan bir partidir. Hikayesi olan bir partidir. Derelerde, tepelerde, köylerde, fabrikalarda, kırlarda, bayırlarda mücadele vererek buraya gelen bir partidir. Türkiye Değişim Partisi'nin hikayesine baktığınız zaman tarihi nasıl yazacağımızı göreceksiniz. Türkiye Değişim Partisi'nin kadroları inançlı kadrolardır.